Sevgili dostlar, hepinize selamlar. 28 Aralık 2020. Neredeyiz? Allah Allah, kar var. Doğuda bir yerde mi acaba? Güneyde mi? Kuzeyde mi? Nerede? Hemen bakalım neredeyiz. Evet. Tortum Şelalesi, gördüğünüz gibi aşağılar buz tutmuş. Suyun vurduğu yerler ve gökkuşağında muhtemelen görüyorsunuzdur. Harika gözüküyor. Yalnız yollar, yürüyemiyoruz. Yukarı doğru geliyorum. Bağırmayınız lütfen efendim. Yukarıdan neymiş, daha iyi gözüküyormuş. Peki biz yürüyebiliyor muyuz yukarıya? Kardan, buzdan. Evet. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim aşağıdaki buzları da. Suyun vurduğu yerler şu şekilde. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle ve gökkuşağı. Evet. Eyvallah. Fatih kardeşim. Teşekkür ediyorum. Herkese çok selam. Darısı başınıza en kısa zamanda inşallah sizler de buralara gelirsiniz. Tortum Şelalesi Erzurum'a şöyle 1-1,5 saat mesafede. Tortum çayı buradan doğuyor ve devam ediyor. Böyle gökkuşağını da yakalamışız ama şey enteresan. Suyun vurduğu damlacıkların tuttuğu buz şekli enteresan. Şöyle merdivenleri görüyorsunuz bu halde. Burada bir çevre düzenlemesi yapılmış bu sene. Avrupa Birliği destekleme projesiyle çok da güzel olmuş bu yürüyüş parkurları ama tabii ağaçlar bile gördüğünüz gibi buz tutmuş. Evet, Erzurum'dan belki biraz uzakça ama hakikaten gelinmesi, görülmesi gereken bir yer. Tortum Şelalesi doğasıyla herkese çok selam olsun. Darısı başınıza en kısa zamanda gelebilmeniz duasıyla cennet vatanımın bir köşesi olan Erzurum'dan herkese selam efendim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.